O da ne? Bakın bir nuc.
Ne? O da ne?
Ne olduğu belirsiz uçan cisim. Kısaca nuc.
Uçurtmadır o.
Uçurtmanın ne işi var burada? Daha çok balona benziyor bu.
Peki uçan balonun ne işi var?
Bilmem. Biri balonunu kaçırmış işte. Bak ipi de var. Olamaz. Biri zeplinimizi çalmış.
Kim çalacak? Gökada'da bizden başka kimse yok ki.
Mert, sen onu bağlamadın mı?
Bağladım. Hatta denizci düğümü attım. Çözülmüş işte.
Kitabın saklı olduğu yerle ilgili ipucunu buldum. Bir bilmece bu. Önü hortum, arkası halat, üstü yelpaze, altı sütun.
Çim biçme makinesi. Bulmaca kulesinde fili nereden bulacağız şimdi?
Bulmaca Kulesi hayvanat bahçesinde. Ha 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 ha.
Ha ha. Yalnız bu hiç saate benzemiyor. Galiba sıkıştım. Artık çok geç. Ah! İşte şimdi eğlenceli kısma geldik. Ah! Bu saat beni hiç sevmedi olacak.
Yer çekimi mi? O kuvvet ancak Newton'un başına elma düşürebilir.
Yerçekimi kuvvetini küçümseme. Bu su saatinde bile kaç yerde bu kuvvet kullanılıyor.
Ee, tabii o çağda pil olmadığı için doğal olarak böyle doğal kuvvetler kullanılmış.
Sen nereden çıktın ya?
Mısır patlar. Cevap mısır.
Evet, mantıklı. Mısır koçanda kat kat diş gibi sıralanıyor. Ateşte de.
Patlamış mısır oluyor. Hmm, mis. Şimdi olsa da yesek. İyi bakın. Bulmaca kulesinde göremeyeceğiniz bir şey. Açık bir kapı.
Bulmaca zannettiğimizden daha zor.
Bu su işimize yaramadığına göre içebilirim artık. Bu su çok tuzlu. Deniz suyu bu.
Kilidin niye çalışmadığı anlaşıldı. Bize saf su lazımdı.
O zaman bu suyu dökelim. Bu sefer su içmeme kimse engel olamaz.
Can, ne yapıyorsun orada?
Ben de susadım. Bu saf sudan içeceğim.
Getir ben de içeceğim. Ne oldu? Su hala tuzlu mu?
Hayır. Ama sıcak.
Kova kuyunun içine tıkır tıkır iner. Su ile şıpır şıpır çıkar.
Evet, kova olmalı. Şimdi kova şeklinde bina bulalım.
Kova şeklinde bina mı?
Bence kuyu bulalım.
Evet, kuyu daha mantıklı.
Kuyunun kovası olacak ama değil mi? Gelin, kuyu şu tarafta olabilir.
Yalnız orası geldiğimiz yön.
Haha, biliyorum. Sizi denemiştim. Çok dikkatli ol. Gözüm üzerinde.
Belki de buradadır. Şu testilerin içinde olabilir.
Can haklı. Şu testinin büyüklüğüne baksana. İçine hepimiz girebiliriz.
Bu camı dışarıdan kıramayız.
Ama içeriden kırabilirsiniz.
Nasıl olacak o? Sen küçülüp içine mi gireceksin?
Mert, hadi gel, üşüteceksin.
Yok, ben burada iyiyim. Başında bekleyeceğim.
Ne oldu Mert? Donmuş gibisin.
Hayır, beklerken canım sıkıldı. İçerisi o kadar da soğuk değil. Hepsi!
Gidelim, daha bulunacak çok kitap var.
Mert'in çözülmesini bekliyoruz.
Ne çözülmesi? Ben iyiyim. Bakın, her zamanki gibi en öndeyim.
Evet, her zamanki gibi yine yanlış yöndesin.
Dağ başında soğuk varmış.